Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Azerbaycan'la Ermenistan arasında yaşanan çatışmaları değerlendirdi. Her zaman Can Azerbaycan'ın yanındayız. Can Azerbaycan hiçbir zaman yalnız değildir dedi.
Şimdi aslında barış, istikrar için bir fırsat çıktı. İşte krizler fırsatları getiriyor diyoruz ya. Ama Ermenistan bunu tercih etmek yerine sürekli kışkırtıyor. Dün akşam da yine sınırda kışkırtmalarda bulundu. Can Azerbaycan'da karşılığını verdi. Yani aslında ders alması lazım. Barış istemesi lazım. Azerbaycan kapsamlı barış anlaşması teklif etti. Biz bunu destekliyoruz. Sınırların belirlenmesi lazım. Ortak komisyon kuruldu. Bunlara odaklanın. Çekilin Karabağ'dan, Laçin'den çekilirken her yeri yaktılar, yıktılar, her yere mayın döşediler. Her ortamda kötülük peşindeler. Biz de Ermenistan'la ilişkilerimizi normalleştirir miyiz diye özel temsilciler atadık. Ama Azerbaycan'dan bağımsız bir şekilde bu sürecin gitmeyeceğini Ermenistan da biliyor, tüm dünyada biliyor ve bilmesi gerekiyor. Çünkü bölgede tam istikrar, barış istiyorsak tüm ülkeler arasındaki sorunların çözülmesi gerekiyor. İşte bu konuda da önemli roller oynuyoruz ama her zaman da Can Azerbaycan'ın yanındayız. Can Azerbaycan, bir kere daha söylüyoruz, hiçbir zaman yalnız değildir.